Banu Hocam, bilinçaltına da biraz değinecek olursak siz diyorsunuz ki bilinçaltı ancak bilinç inanırsa dönüşür. Peki biz e, bunu nasıl yapabiliriz?
<laughs> Şimdi bu konu zaten çok konuşuluyor. Hala çözülmüş değil bilincimizin nerede olduğu.
Hı hı.
Beden bilinci de var biliyorsun. Bilinç dışı diyorlar, bilinç altı diyorlar. Şöyle yapabiliriz. Bilinç dediğimiz yerin çok az olduğunu biliyoruz. Yani bir yuvarlak hayal edin, bir daire. O dairenin böyle dış çeperi, yani bizim işte kararlar aldığımız, analiz yaptığımız çok ince bir yer. Bilinçaltı şöyle şöyle daha iyi anlatabilirim belki. Ee, saniyede, bakın saniyede, dakikada değil, saniyede bize iki milyar data geliyor. Bu iki milyar datanın sadece iki binini proses edebiliyor o ön korteks, lob öndeki. O iki milyarın hepsi bir şekilde içeriye giriyor. Görme, duyma, koklama, tatma olarak giriyor. iki binini proses ediyorum. Ne kadar hızlı konuşursam konuşayım da iki yüz kelime konuşabiliyorum bir dakika. Şimdi böyle baktığınızda hepimiz aynı anı yaşayan insan olarak hepimize ayrı iki milyar data geliyor. Herkes ayrı iki bin datayı proses ediyor ve düşünce düzeyinde iki yüz kelimeyle ancak işte onu iki binin de şey yapıyor. Şimdi böyle gece yattığımızda da işte gece uyku çok kıymetli o yüzden. Gece uykuda bakın bu, bunu bilmekte fayda var. Beynimiz duş alıyor, shower. Beynimiz yıkanıyor. Beynimiz yıkanırsa işte Alzheimer olmuyoruz, demans hastası olmuyoruz. Uyku çok önemli o yüzden. Yani uyku en önemli, en iyileştirici yer. Çünkü bütün gün yağan o iki milyar datalar e, dosyalanıyor gibi düşünün. Hani arka dosyalar önemli, önem sırasına göre. O, o, o işte bilince mi koyayım, bilinç dışına mı, ne kadar işime yarar? O mesela inzivalar, detoks retreat inzivaları vesairelerde ya da işte meditasyon inzivaları ya da sessizlik inzivaları var. Sessiz kalıyorsun, on on beş gün sessiz kalıyorsun. Orada bu iki bu datalar resetleniyor aslında. Çünkü hücre bilinci var.